Yani ilk başta Ali Hoca'yı internette izledim. Bir yıl kadar takip ettim. Çene ameliyatı insanları ürküten bir ameliyat esasında ama yani aslında öyle hani işte ürkütülecek bir durum yokmuş. Yani ameliyat olmadan önce benim de içimde çok ufak şüpheler vardı. Ta ki Esteport'a gelip Ali Hoca ile birebir görüştükten sonra korkularımı yendim. Ameliyat olmaya karar verdik. Çok şükür ameliyatım da başarılı geçti ve üzerinden şu anda tam 2 yıl 1 ay geçti. Bugün de başka bir ziyaret için uğradım Ali Hocama. İşte saç ekimi falan yaptırmayı düşünüyorum. Yani çok memnunum. Yani bu ameliyatı olmak isteyen insanlar korkmasınlar. Önce gelip bir konuşsunlar. Benim gibi araştırsınlar.
Korku işte aslında ben ameliyattan korkmuyordum. İşte kalıcı his kaybı olur mu? Çünkü sinirler biraz zarar görüyor. İşte sinirlerde kalıcı hasar olur mu diye korkuyordum. Sonra Ali Bey işte beni biraz rahatlattı. Hatta bayağı rahatlattı. Evet, büyük büyük bir ameliyat. Ben hem üst çene ameliyatı oldum hem de çenelerden yandan kemik çıkartıldı bende. Onun dışında işte ameliyat günü geldi. Yani heyecanımı almıştı Ali Bey. İşte sağ sonra gün ameliyatı olduk. Hiç ağrım olmadı neredeyse ameliyattan sonra. Çenemde hiçbir şekilde ağrı olmadı. Sadece baş ağrısı çektim bir hafta. Onun dışında zaten his kaybı oluyor belli bir süre, 1,5-2 ay sıvı gıdayla beslendim. Yani 1,5-2 ay sıvı gıdayla beslendim. Ondan sonra hafiften püreyle devam ettim.
Zorlandınız mı bu süreçte? Nasıl bir
Yok, hiç zorlanmadım. İşte tek zorlandığım şey ilk bir hafta baş ağrısıydı. Bir de his kaybı, konuşamamak falan oluyordu. Onun dışında bir sıkıntı yaşamadım. Evet, kesinlikle mutluyum. Çok fark var zaten. Hani siz de görürsünüz paylaştıklarında. Yani korkmasınlar bence çünkü ameliyat süreci geçtikten sonra hani ben hiç ağrı çekmedim. Bir tek bende mi böyle oluyor bilmiyorum ama neredeyse hiç ağrı çekmedim. Tek zorlu yanı, handikaplı yanı işte uyuşukluk oluyor, yemek yiyememek oluyor. Onun dışında bir sıkıntısı yoktu bende.
İlk gün Ali Hoca ile çene önde veya geride olduğunu konuştuk. Çift çene ameliyatı olmamız gerektiğini konuştuk. Önce sonrasında da diş teli tedavisi görmem gerektiğini ve sonrasında ameliyat olmam gerektiğini söyledi Ali Hocam. Bize diş teli tedavisini gördük bir sene ve sonrasında da ameliyat olduk. İlk 2 hafta sıvı gıdalar, genellikle çorba, makarna, meyve suyu vesaire, çorba, yoğurt, o şekilde çok çok sıkıntı yaşamadım. Kesinlikle değil acılar. 2 hafta sonrasında zaten kendini vücut toparlıyor. Daha sonrasında işinize odaklanabiliyorsunuz.
İşte geldiğim zaman Ali Hoca bana yaptığı insanların şeylerini gösterdi, resimlerini gösterdi, öncesi sonrası diye. Hani çok büyük fark vardı o resimlerde. Sonra işte dedi ki ameliyatla ilgili bana bilgiler verdi. Hiç sakın korkma. Hani hiç çok bambaşka biri olacaksın dedi. Bana çok güzel bir özgüven verdi. Çok güzel bir güven verdi kendisi bana. İşte ameliyata girmeden Ali Hoca geldi işte benimle konuştu. İşte heyecan yapma dedi. Ameliyatın çok güzel geçecek dedi. Çıktığın zaman üstünden tır geçecek gibi olacaksın dedi. Sonrasında işte ameliyata girdim. Ameliyattan çıktım. Direkt zaten seyredeydim. Ali Hoca geldi. Geldi dedi iyi misin? Dedim iyiyim hocam. Ama yüzüm fena şekilde sarılı halde. <laughs> Böyle Allah'tan ki hani ağzım kapalı değil. Ali Hoca'nın bir de en güzel şeyi çeneyi bağlamıyor şeylerle. Lastiklerle çeneyi bağlamıyor.
O yönden hani böyle sıvı gıdalarla beslenebiliyorsunuz. Aradan narkozun etkisi geçtiği zaman. Birinci gün zaten narkozun şeyinde olduğu için ağrısının fazla olmadı. Ama ikinci gün böyle bir hafta hani böyle ağrısı elbet ki oluyor ama onlar da ağrı kesicilerle geçiyor. Ya böyle baş ağrısı gibi bir şey, değişik bir ağrı. Hani onu tarif edemem. Hani fazla bir ağrısı yok zaten.
Üst çenemde gerilik varmış. Aksine ben tam tersi düşünüyordum. Sonra Ali Hoca yönlendirdi beni. Zaten ben Ali Hoca'yı bayağıdır tanıyordum. Ablam zaten çift çene ameliyatı olmuştu ve bayağı başarılıydı. 2016'da falan. Ondan sonrasında Ali Hoca'ya geldim. Gayet güzel karşılandım burada herkes tarafından. Daha sonra konuştuk. Bayağı bir aklıma yattı. Ameliyatım zaten çok güzel geçti bu şekilde. Şu anda gördüğünüz gibi bu üçüncü günüm henüz. Ameliyat sürecim şu şekilde. Normalde ben daha ağır geçeceğini düşünüyordum. Hiç nefes alamayacağım diye düşünüyorum. Korkuyordum çünkü. Bayağı böyle bir çevremden de falan çünkü çok negatif şeyler geldi bana. Ama tam tersi oldu. Hem görünüş açısından hem de ameliyat açısından çok güzel geçtiğini düşünüyorum. Yeme içme de şu anda şöyle sıvıyla besleniyorum zaten mecbur. Ondan sonra şu anda zaman zaman işte püre falan yiyebiliyorum. Ağrısı ilk gün birazcık ağrı hissettim. Ağrı kesicilerle falan bayağı böyle bir şey yaptık, takviye yaptık. Daha sonrasında ilaçlar falan kullanmaya başladım. Ondan sonra işte burun spreyi olsun, gargara olsun, bunlar çok iyi gelmeye başladı. Şu anda herhangi bir ağrım sızım olmuyor. Bence kesinlikle kimsenin korkmaması gerekiyor. Kimse ön yargıyla yaklaşmasın. Herkes yani dilediği gibi gelip burada Ali Hoca ile konuşup ondan sonra ameliyatını gönül rahatlığıyla olabilir.